Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün videoyu biz açıyoruz.
Evet.
Sare ile ikimiz dışarıda yirmi dört saat kalma vlogu çekeceğiz.
Sen videolar.
Biz Sare ile gezmelere çıkacağız bugün. Dışarılarda gezeceğiz. İçeri girmemiz yasak. yirmi dört saat giremeyeceğiz içeriye.
Evet.
Sakın Sare'den gözünü ayırmıyorsun ama, tamam mı?
yirmi dört saat.
Sare'den sakın gözünü ayırmıyorsun. Ee, sallanırken falan aman orada sallanıyor, ben şurada oturayım falan demiyorsun sakın, tamam mı?
Allah Allah. Ben de babayım ya.
Tamam olsun, ben yine de söyleyeyim de şimdiden söyleyeyim de bir problem olsun istemiyorum. Bak hani sizi rahat göndermek istiyorum.
Şam babası mıyım ben? Allah Allah. Ne diyor Sare bana burada?
Bilmiyorum. Ben hiç kaybetmedim ki.
Ben hiç kaybeder miyim seni? Sen de beni kaybetme, tamam mı? İkimiz birbirimizi birbirimizi kollayalım ikimiz, tamam mı?
Tamam.
Evet, güzel güzel vlogumuzu çekelim arkadaşlar. Ben de şimdi e, şöyle bir vlog çekeceğim. Onları gizliden takip ediyor vlog çekeceğim. Bakalım onlar ne yapıyor gün içerisinde. E, çok merak ediyorum. Benim talimatlarıma uyuyorlar mı acaba? Bakalım, izleyeceğiz. Hemen peşlerinden koşup onları yakalamam gerekiyor. Beni görmesinler diye şöyle peşlerinden gidiyorum. Şu an gidiyorlar. Ben biraz yavaş gideceğim tabii peşlerinden. Şimdi şu duvarın arkasından, şu duvarın arkasında biraz durmak istiyorum. Çünkü biraz uzaklaşmaları gerekiyor. Başlaman markete giriyorlar. Arkadaşlar hala çıkmadılar ya. Ne yapıyorlar bunlar? Çıktılar da ben mi görmedim acaba? Evet, seslerini duydum şimdi. Ee, çıktılar. Bak Sare'nin sesini duyuyorum şu an. Arkadaşlar şu an.
Tam bu esnada Veli beni fark etmiş ve onlar da bana kışkırtma çekiyorlarmış.
Oo, merhametli kızım benim. Nerede babası ya? Ne kadar çok yalnız bırakıyor. Dakika bir gol bir. Evet, marketten bir şey aldılar şimdi. Şimdi takip ediyorum onları.
Bu sırada Veli Sare'ye yapacaklarını anlatıyormuş. Tabii benim bunlardan haberim yok.
Şöyle yavaşça takip edeyim de. Arkadaşlar aramızdaki mesafeyi görüyor musunuz? Bayağı uzun. Ben çünkü onu bayağı yakınlaştırıyorum şu an. Sare neden bağırıyor? Vermiyor. Ya niye vermiyor? Versene işte çocuğa, neden vermiyorsun? Sare şu an çok sinirlendi. Ya versene, ben asla bu kadar bağırtırmam Sare'yi dışarıda, küstürdü şu an.
Küstürdü şu an Sare'yi. Ay hiç umursamıyor peşinden. Çocuk peşinden gidiyor, o önden gidiyor. Arkadaşlar, oha. Sare nerede? Veli nerede? Şaka mı bu?
Ben buralarda sinir krizi geçirirken, e, onlar orada beni kışkırtmaya başlamışlar zaten.
Sare peşinden koşuyor.
Birazdan onlardan da, e, bu videoyu editlerken onların da kayıtlarını alacağım.
İnanamıyorum. İyi ki de çıkmışım şu anda. Ay beni görmesin. Görmesin beni. Sare nerede? Sare nerede?
Tam burada delirmeye başlıyorum zaten, e, ve neredeyse gidecektim ki gördüm Sare'yi.
Sare nerede? Ay gerçekten dayanamıyorum. Gideceğim. Sare nerede? Aa hiç umurumda değil. Gideceğim gerçekten şu anda. Of, aklım çıkıyordu ya. Ne biçim ilgileniyor çocukla. Ve hala vermiyor. Arkadaşlar takip etmekle şu an iyi bir şey yaptım bence yani. Sare'yi marketten çıkardı. Abur cuburları vermedi, bağırttı. Sare arkada küstü, umursamadı. Gitti önden falan. Böyle bir şey falan daha yaparsa gerçekten gideceğim yanlarına.
Onlar da şu an vlog çektiği için onlarınkini izliyor olacaksınız.
Çok, şu an çok şaşkınım yani. Böyle bir şey olduğu için. Bunlar dışarı çıkınca hep mi böyle şeyler yaşıyorlar acaba?
Sare şimdi ee, anneni iyice çıldırtacağız, tamam mı? Sen bunu iste. Ee, ben vermeyeyim, poşeti çekiştir biraz. Ben yine vermeyeceğim. Ondan sonra ben size bak ne yapacağım biliyor musun? Ben buradan uzaklaşacağım. Uzaklaşacağım, sen küsüp burada kalacaksın, tamam mı? Fazla uzaklaşmayacağım. Küsüp burada kalacağım. Yine de kontrollü olacağız, tamam mı kızım?
Sen, sen şu, şuraya kadar.
A- evet oraya kadar gideceğim.
Şu, şu şuradaki, birinci, e, şuradaki birinci ağaca kadar.
Tamam. Annen de iyice sinirlenecek. Tamam. Tamam şimdi iste poşeti.
Bak dur göstereyim.
Gel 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 gel. İs- İste şimdi.
Tamam.
İste.
Ya ver.
Hayır Sare hayır. Pasta yiyeceksin. Bırak şimdi bırak.
Ver.
Bırak. Bırak.
Gelmiyorum.
Hadi gel gel. Gel.
Gelmiyorum.
Gelmezsen gelme.
Arkadaşlar Sare'yi küstürdü. Sare küstü. Gidiyor mu? Çocuk orada kaldı. Hala gidiyor ve Sare.
Sare o giderken gidiyor sadece. Şaka gibi. Hala da vermiyor. Ya ne, ne kadar çok çocuğu işkence çektirdi ya. Niye vermiyor hala? Bak yine küstü. Sare şu an hiç eğlenemiyor. Bunlar her gün böyle mi yapıyorlar dışarı çıktıkları zaman acaba? Bu işin sonu ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an ne yapıyorlar? Ağacın arkasına geçeyim de ben. Verdi sonunda çok şükür çocuğa artık.
Heh, Sare, ben şimdi ben şimdi sana diyeceğim ki sen burada beni bekle. Tamam mı? Ben bir telefonla konuşacağım. Bir yere ayrılma. Ben biraz senden uzak, şuraya doğru uzaklaşacağım. Annen iyice sinirlendireceğiz, tamam mı? Ama bir yere ayrılma. Bak çocuğu bıraktı gitti diye düşünsün o. Tamam mı kızım? Tamam. Şimdi sen onu yeme- yemeye devam et. Ben gidiyorum, tamam mı? Nasıl oluyormuş Yağmur Hanım? Göreceğiz seni şimdi bakalım. Ne kadar daha dayanabileceksin. İyi dayandın ha. Ya ne kadar dayanabileceksin <laughs> bakalım.
Sare duruyor şu an öyle kendi kendine, yazık yavrum. Tek başına kaldı. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor çocuğu orada bırakıp? Ne yapıyor şu an? Ne yapıyor çocuğu? Bur- Aa, gidiyor mu? Yok artık. İnanamıyorum. Sare nerede? O, aa gidiyor şu an. Bayağı telefonla konuşmaya kaptırdı, gidiyor şu an Sare. Ona bakıyor arkadan. Yok artık, gerçekten şu an dayanamayacağım. Bu gerçekten artık çok fazla. Sare. Anneciğim baban nerede? Ne, nasıl gitti? Seni burada bırakıp mı gitti?
Gitti.
Nereye gitti? Ben seni ona teslim ettim. Böyle mi yapıyorsunuz siz dışarı çıkınca hep? Babam böyle mi yapıyor hep dışarı çıkınca?
Evet.
Anneciğim abur cuburları da vermedi sana. Bir daha sizi babana... Nerede baban Beli? Ya inanamıyorum.
Ya ne yapıyorsun sen? Çocuk burada tek başına kalmış.
Nasılmış?
Aklım çıktı.
<laughs>
Ya ne gülüyorsun?
Biz Sare ile senin sabrını denedik. Dedik ki bakalım ne yapacak. Tamam seni sinir ettik.
Sare sen de mi oyunun içindeydin?
İşte bu, bu iş.
Evet.
Aklım çıktı sabahtan beri.
İntikam. Senin aklını böyle alırız işte. İntikamın büyüğü böyle olur. Bana ettiklerini bugün çektin işte. Dokuz doğurdun mu?
Sare'yi bırakıp doğurdum sanki Sa Sa Sare tek başına takılıyor.
Dokuz doğurdun mu onu söyle. Oh iyi olmuş. Çok iyi. Sare.
Sen bir gidiyorsun, o senin peşinden geliyor falan.
Sare ile hepsi bunların oyundu yani.
Kafayı yiyordum.
Hepsi oyun oynadık seninle.
Sare buraya gel, seni çitlenbik. Buraya gel, aklım çıktı. Nasıl oynadın sen öyle?
Ama babam da babam başlattı.
Babam mı başlattı bunu?
Evet babam.
Nerede fark ettiniz siz beni?
Şurada.
Burada değil, ta marketin oraya yaklaştık mı, çıktık mı orada fark ettik.
Evet.
Aklım çıkıyordu ya az kalsın. Ne biçim ilgileniyor bu çocukla tek başına dışarı çıktığımda falan dedim yani. Hep mi aynısını yapıyorlar dedim.
Ya nasılmış?
Öf.
Böyle.
Aklımı çıkartıyordun. Rezilsiniz ya gerçekten.
Hani ee, bir laf vardır bilir misin? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi diye.
Çok kötüsünüz şu an.
Ee, biz çok iyiyiz.
Aklım çıkıyordu.
Hayır, çok kötü değiliz. Çok iyiyiz şu anda.
Kalbim çıkıyordu resmen.
<laughs>
Arkadaşlar ben bu kışkırtmanın altında kalır mıyım sizce? Kalmam. Ben onlara soracağım hesabını elbette ki. Ee, ama biz bu videoyu şöyle yapalım. Ee, çevirelim, saklambaç oynayalım o zaman.
Tamam, yukarıda onu.
Bu kışkırtmanın altında asla kalmayacağım arkadaşlar.
Hadi gel.
Işınlanalım mı parka?
Bunu bunu bilin.
Işınlanıp
Bu kışkırtmanın altında asla kalmayacağım. Kalbim yerinden çıkıyordu.
Elinden geleni ardına koyma.
O yüzden göstereceğim ben onları. Siz hiç merak etmeyin.
ben de ben de şöyle düşündüm.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün yirmi dört saat parkta kalma videosu çekiyoruz.
Ama ama
Biz bugün neler yapacağız bakalım yirmi dört saat bu parkta.
saklambaç yapacağız.
Saklambaç mı oynayalım?
Evet, ilk önce saklambaç oynayalım.
İlk önce saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım saklambaç oyunumuzun kazananı kim olacak?
Ben.
Hayır ben. Çünkü ben o, o, bu oyunda çok iyiyim.
Ben oldum. Sare ben saklandım, kendim bile beni bulamam.
Bakalım göreceğiz şimdi neler oluyor. Biz şu an yirmi dört saat parktayız, yani vadideyiz. Buradan çıkmıyoruz. Buradan son çıkan kazanır arkadaşlar. Hadi başlayalım. Öncelikle saklambaç oynamamız için şöyle güzel bir alan bulmamız lazım. Ama e, şurayı bir göstermek istiyorum.
Burası nasıl burası?
Orası olmaz.
Arkadaşlar bakın şöyle bir yerdeyiz şu an.
Niye olmuyor?
Biz beraber çıktık.
Olur
Şöyle.
Düşüyordum.
Dik mi?
Dik.
O zaman küçüktün ama.
Hadi o zaman birazcık daha ilerleyelim. Şu an yirmi dört saatimizi değerlendiriyoruz arkadaşlar. Acıkınca ne yapacağız ya burada?
Burada var mı yiyecek?
Biz Sare'yle planı yaptık.
Ne yaptınız?
Söyleyemeyiz.
Aa.
Şu an değişik bir şey deneyeceğiz. Şuradan yukarıya çıkmaya çalışacağız. Sonra Veli bizi tek tek alacak inşallah çıkabilirse.
Baba.
<laughs> Ne güzel çıktınız ya. Vallahi harika çıkıyorsunuz şu an.
Evet, yapabilirsin.
Bayıldım. Çıktı vallahi. Ama ben nasıl çıkacağım? Ben burada kaldım.
Hadi baba, ben burada kaldım.
Ben nasıl geleceğim? Ormanın derinliklerine doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben ben Sare Sare kamerayı tut. Oha! Oha! Çıktım. Çıktım ama saçım başım darmadağın oldu.
Çıktım değil, çektim de.
Hadi nasıl çıkacağız buradan? Çok dik değil mi? Düşerseniz aşağı yuvarlanırsınız söylüyorum şu an.
Vallahi bir düşersek yuvarlanırız Sare.
Şurada şöyle basılacak yerler var ama ben o şekilde çıkmayı deneyeceğim. Hayatım toprak kayıyor, toprak kayıyor şu an.
Şey, apalayalım Sare. Evet.
Sen dikkat et, oradan yuvarlanmasın. Bak yuvarlanırsa çok fena. Gerçekten şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorsunuz yani. Dikkat. Ay aklım çıkıyor şu an. Bekle geleceğim. Allah ben nasıl geleceğim şimdi? Arkadaşlar ben nasıl çıkacağım? Şöyle. Bekleyin ya. Aa, çıktım. Tut elimi, elimi tut. Nereden çıktığımıza bakın. Sare yok artık.
Vallahi.
Hadi gelin.
Sare ayağın kayarsa aşağı kadar yuvarlanırsın.
Sare. Gerçekten orayı zaten var ya kalbim küt küt atıyor zaten, zor çıktım.
Hadi gelin.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Çok dik. Bak Sare dikkat et. Korkuyorum arkadaşlar, yirmi dört saatimizi tırmanarak geçiriyoruz şu an. Bir dakika basamadım. Düş, düşeceğim galiba.
Gel gel şuraya.
Ağaca tutunayım. Çok dik. Şöyle arkadaşlar aşağı göstereyim.
Çok zevkli değil mi ama Sare?
Ay.
Ya var ya, çıldırdık herhalde. Daha yukarılar var mı? Yok artık.
Var tabii. Daha, daha yukarılar var.
Oh. Şu an yoruldum.
Bekle kız.
Beklesenize beni. Arkadaşlar bakar mısınız şuraya? Ta şu aşağıdan geldik. Geleceğim de çıkamıyorum.
Ver elini bana. Elini ver.
Kayacağım.
Heh.
Tamam. Ya nereye? Orada ne var? Bir şey söyleyeyim mi? Bu ormanın bir sonu var mı? Nasıl döneceğiz?
Bak tepede evler var.
Tamam da nasıl döneceğiz buradan aşağı?
Buradan yola ineceğiz.
Aşağıya gösteriyorum. Arkadaşlar.
Bak şimdi nasıl yapacağız biliyor musun?
Şöyle göstereceğim bak.
Video nasıl olur biliyor musun? Benim bir video önerim var.
Söyle.
Şuraya yatacağız sırayla yuvarlanarak. İlk önce kim aşağı düşerse o kazanacak.
Saçmalama. Sare gitme o tarafa. O tarafa gitmeyin. Şu tarafa geçin. Hayatım şu tarafa geçer misin? Aklım çıkıyor şu an. Arkadaşlar gördünüz mü? Biz şu aşağıdan geldik yukarıya doğru ve burası çok dik yani. Hangi akla hizmet çıktık bilmiyorum. Ama hala hayır.
Buraya yatıyoruz.
Hayır.
İkimiz buraya yatıyoruz, yuvarlanıyoruz. Önce kim düşerse o kazanacak, tamam mı?
Hayır, hala kalbim küt küt atıyor şu anda.
Var mısın? Hadi yat.
Şuradan ilerler misiniz?
Biz yarış yapacağız.
Şu taraftan.
<laughs>
Korkuyorum şu an. Gerçekten kalbim küt küt atıyor. Ve bunlar hiçbir şeyden korkmuyorlar.
Yürü sene be.
Hadi düşeceğim. Daha tepeye çıktık şu an.
Aa burası güzelmiş.
Wow. Arkadaşlar bakar mısınız neredeyiz?
Burası Dölek.
Biz sağ var ya, bakın şurası var ya, şu yol aşağıdan.
Havuzun oradan.
Şuradan göstereyim.
Havuz hizasında.
Şu ta şurada gözüken bir şey var. Tuğlalar, duvar.
Evet, evet.
Adamın şu aşağısından biz oradan geldik. Of, inanamıyorum. Bir de bunun inişi var.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Hadi arkadaşlar saklambaça başlayalım, taş kağıt makas.
Yani. Ha, tamam, önce ben sizi bulacağım.
Sare bay, Türk bayrağına bak ne güzel, tam en tepeye dikmişler, gördün mü?
Ben hadi gidiyorum aşağı.
Sare!
Hayır.
Gideceğim.
Sare!
Hayır.
Bak sakın böyle şakalar yapmıyorsunuz. Benim gerçekten aklım çıkıyor. Saklanmaç için önce ben ebeyim. Siz saklanacaksınız ve başladı süreniz. on saniyeniz.
on saniye mi? on saniye olmaz burası şey.
Yavaş sayacağım. Yavaş sayacağım.
Biraz dik yani. Burada on saniye olmaz.
Bir. Yavaş sayacağım.
sekiz dakika.
Yok artık. Bir. İki. Üç. Sare yavaş bak, Sare şu taraftan koş. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Arkadaşlar ee, ben burada kaldım mı şu an? Ve bunların nerede olduğunu da bilmiyorum. Nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız ya? Ay, şurada bir tane adam var yürüyor. Ne işin var senin ta orada ya? İnanamıyorum. E neredeler bunlar? Neredeler? Gerçekten yoklar. Şaka mı? Tek başıma kaldım ve birinin de telefonu evde. <clears throat> Arasam da bulamam. Ee, buradan tek başıma da inemem. Neredesiniz?
Ya tek başıma kaldım burada. Ya ama ben bu yirmi dört saatlik bir videoda tek başıma kalmayı hayal etmemiştim ki hiç. Şu an buldum.
Gelsene bir şey söyleyeceğim.
Sare nerede?
Sare niye çıkıyorsun ya?
Sare!
Bir şey, bir şey diyeceğim sana. Hiç. Ben hayatımda ilk defa saklambaç oyununda neredesiniz diye arayan bir ebe gördüm ya. Neredesiniz diye saklambaç mı olur ya?
O zaman şu an size ebelemeye gidiyorum. Şu an ebelemeye gidiyorum. Ebe! Baban kaldı, sensin ebe, buraya gel. Sare kenarlardan gitme.
Baba hadi gel.
Sen, sen şimdi sende sıra.
Çok güzel saklanacağım.
Sayıyorum. Bir. Yönümü de bu tarafa çevirdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bir on daha sayayım. Neredeler? Şöyle. Oralara gitmiş olamazlar. Bak şu anda hiç gü- güya görünmüyorlar. Saftirikler. <laughs> Video bile aldım sizi. <laughs> Oradan bir fıkırtı duyuyorum. Bir fıkırtı geliyor. He? <laughs> Vay vay.
Hayır.
Ben burada saydım. Sare ben burada saydım. Evet.
Başlıyor.
Ay seksene kadar saydım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, elli, altmış, yetmiş, doksan, yüz. Neredesiniz? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Hep elma diyeceğim, elma. Neredesiniz? Neredeler? Neredesiniz? Ay ay ay. Allah yuvarlanıyordunuz ebe. Ebe buldum mu sizi? Yuvarlanıyordunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu saklambaç oyunu çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Sare'yi tut.
Ben sana, ben sana demedim orada kayarsın diye.
Hadi iniyoruz artık buradan aşağı.
Ama nasıl yakaladım?
Hayır gerçekten benim artık yüreğim ağzıma gelecek. Saçma bir yerden iniyorum şu an.
Tamam ben, ben oklava gibi adamım gel.
<laughs>
<laughs> Gel.
Evet arkadaşlar. Şöyle düşmeden, yuvarlanmadan inene büyük ödül.
Hadi. Hadi. Beni de düşürebilecek misiniz bakalım hadi.
<laughs> Şöyle.
Bak bak asılıyor bak asılıyor. Asılıyor bu.
Sare çünkü bizi düşürmeye yemin etmiş.
Bir de yerler hala ıslak ya, kayıyor ve çok tehlikeli. Buradan nasıl atlayacağız?
Atlayabilirim.
Çok burası yüksek ama.
Ya da
Nasıl atlayacaksın?
Sare ayağına acır. Ben seni eline sarkıtacaktım şöyle.
Bakar mısın? Atladı bile. Sıra sende. Atla. Ben, ben.
Sare sen de atla.
Ben nasıl atlayacağım?
Gel gel.
Nasıl minicik gözüküyorsunuz şu an?
Ver onu bana.
baba, baba beni yukarı kaldır, ben annemi indir.
Heh.
Hayır, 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 hayır. Az cesaretli ya. Aa, şu yol.
Oradan hayır oradan değil Sare buradan.
Bir şey söyleyeceğim. Şu yol çıkmaza gidiyor sanki. Değişik bir yol. Git geçelim o yoldan.
Ya o taraftan timsah var.
Timsah mı var?
Evet, timsah var orada.
Ya bir kere de su aygırına rastlamıştık Sare burada değil mi?
Su aygırına mı?
Evet.
Su aygırı.
Sare, Sare çekil, fil geliyor.
Su aygırı gördüm. Canavar gördüm.
Biz düze giderken Sare terse gidiyor. Ama çok acayip bir yol değil mi ya? Şu nereye gidiyor?
Ne güzel işte, illaki bir yere çıkıyordur yani.
Canavar gördüm. Orada canavar var.
Biz buraları hiç çıkmamıştık. Bakar mısınız ne kadar tepedeyiz onlardan.
Sare çamaşır sepeti var burada.
Çok yükseldik şu an. Tepelerdeyiz bayağı. Şu taraf neresi? Yani ha Dikmen.
Dikme dikme.
Ee,
Buradan sonrası dikme.
Kaydır. iki, üç.
bir dakika olmadı. Olmadı.
Tamam hadi.
Biraz daha insana ya.
Ya nasıl eğileyim, yerin dibine mi gireyim al.
Ya dur, bir de olmadı.
<laughs> Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Evet. Hadi.
Tamam hadi devam. Bir tane oyun buldum. Gelin buraya. Tek ayak üstünde zıplayarak en çok kim gidecek?
Hadi gel.
iki, üç.
Ya yanlış ayağıma ama. Baba ya Mario.
bir, iki, üç.
Ah.
Sare kaybettin de, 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 de.
Babam da.
Baban kazandı. En son o, o kaldı çünkü. Şimdi gözleme yemeye geldik buraya. Benimkiler nerede şu an hiç bilmiyorum. Top alıyorlar. Gördüm, top alıyor. Gözlemelerimiz nerede kaldı? Çok acıktım ben. Açlıktan bayılmak üzereyim. Kavga çıktı galiba. Gözleme yanıyor mu? Dumanlar geliyor oradan. Gözlemeye bakın bari. Gözlemeyi unuttular. Arkadaşlar şöyle göstereyim mi? Duman çıkıyor şu an.
Evet, birinci gözlememiz geldi. İkinci gözlememiz de geldi. İkinci rekora koşuyoruz. Acaba üçüncü gelir mi? Sare yine peynirli söyleriz. Sen onu bitir, yine peynirli söyleriz.
Sen yemene bak.
Evet, üçüncüye, ikinciyi yiyoruz. Şu an üçüncüye ulaşabilecek miyiz bakalım.
Vallahi evde olsa yemez ya.
Hı? Üçüncü de geldi. Resmen canavar gibi acıkmışız değil mi arkadaşlar?
Ben hiç acıkmadım ama beğendim.
Hiç acıkmamış halim bu mu? Kaşarlı diyor ve bu bize geliyor.
Başarılı.
Bu kesinlikle biz. Bak dayanamadı gitti aldı. Garsonu bile beklemiyor şu an. Evet aldı geliyor vallahi, kaptı. Kap. Bilmiyordum otlu olduğunu.
Sana da ıspanaklı söyledim.
Yok şu an artık daha yiyemem. Bu dördüncü mü bizim?
Evet.
Evet ben.
Bu son olur herhalde. Şuna bakın arkadaşlar.
Sen
Nasıl uyuyor şu anda? Nasıl huzurlu. Neyse hiç uyandırmayalım onu. Bu gidişte en önce ben gireceğim herhalde.
Evet sen gir. Biz bardağında.
İkinciye ben gireyim, Sare en son girsin.
Ya tabii şey kurgu gibi.
E zaten sen pes edip gireceksin ya.
Anneannemin kurgu değil dediği video gibi aynı.
Ha.
Aa, Sare kazandı yine. <laughs> Diyelim öyle.
Ben eve asla girmeyeceğim.
Girmeyecek misin?
Kazanacağım. Akşama kadar dışarıda durabilirim. Evet. Hadi git.
Sare arkadaşını gördü.
Hadi görüşürüz Furkan, yürü.
Hayır. Ben, hadi siz girin, ben kazanacağım.
Önce kim kazanacak?
Anne hadi sen gir.
Ben giriyorum artık, pes ettim.
Sen de gir.
Pes ettim ben.
Sen de pes et.
Siz?
Sen,
Ben en son gireceğim.
sen de pes et.
Ha itekliyor böyle, hile yapıyor ama. Hile olur böyle. Top gidiyor.
Sare babanı itekle.
Topa topa.
Babası koş koş koş. Aa, Sare kazandı.
Ben kazandım bana.
Evet arkadaşlar, yirmi dört saatimizi doldurduk. Kanalımıza abone olup like atıp bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.